Üşümüşsündür. İçeri gel, sana sıcak bir şeyler ısmarlayayım.
Ben sana Türkiye'de sıcak bir şeyler ayarladım.
Türkiye'de mi?
Akşam olmadan varmış oluruz. Sıcak bir şeyler ayarladım dedim de elin kelepçeli olacak. İçemezsin yani.
Burası Viyana. Ankara'da değiliz.
Şimdilik. Güzel kapı.
Sie sind gleich dran. Bitte warten Sie.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyurun.
Şöyle buyurun lütfen.
Gir.
Teşekkürler.
Başkanım müsait misiniz?
Buyur Halit. Nedir durum?
Yani işlemlerin bitmesini ve sınır dışı edilmesini bekliyorum ama...
Ama bir sorun var.
Yani burada işte bir gariplik var.
Ne tür bir gariplik?
Burada Yıldırım'a suçlu gibi davranmıyorlar.
Halit, devletimizin desteği arkanda. Ne gerekiyorsa yap.
Emredersiniz başkanım.
Sen ilgili birimlerle temasını sürdür. Biz buradan gereken desteği vereceğiz. Şimdi ben buradan karargaha geçiyorum. Herhangi bir şey olursa ararsın.
Emredersiniz başkanım.
Yer.
Efendim, Halit Bey sizinle görüşmek istiyor.
Buyursun o zaman.
Halit Bey buyurun.
Bu ne rezalet ya.
Eski bir dostumla kahvede mi içmeyeyim? Bunun nesi rezalet?
Sen kes sesini. Bu adam bir suçlu. Kırmızı bültenle aranan bir adama neredeyse burada elinizle yemek yedireceksiniz. Elinizle besleyeceksiniz.
Belgeleriniz bizi pek ikna etmedi Halit Bey. Kırmızı bülteni gerektirecek bir durum olmadığını üstlerimize bildirdik. Sanırım biraz fazla heyecan yaptınız.
Bu adam Türkiye'de bir sürü suç işledi.
Deliliniz var mı?
Delilimiz olmasa niye kırmızı bülten çıkartalım?
Ah. Türk devletinin böyle amatör işlere kalkışması beni de çok mahcup etti şimdi.
Doğru. Yanlış bende. Zamanında kafana sıkıp geçecektim Yıldırım. Böyle hak hukuk işlerine girince böyle oluyor işte. Hele burada, Avrupa'da. Yeter ki biri Türkiye'ye mermi sıksın. Yeter ki biri bomba patlatsın. Hemen abicilik oynamaya başlıyorsunuz.
Haddinizi bilin.
Sen haddini bil. Yalan mı? Teröristleri burada barındırmıyor musunuz? Vatandaşlık vermiyor musunuz? Avukat tutmuyor musunuz? Ha? Sokaklarınızda eylem yapmıyorlar mı? Bir de mazlum gibi haberler yapmıyor musunuz onlarla ilgili?
Sizin ülkenizde çatapat patlasa bütün dünyayı ayağa kaldırıyorsunuz. Benim ülkemde ne olursa olsun yalandan bir kınama, o da yarım ağız. Ha? Yalan mı?
Lütfen çıkın buradan.
Çıkmıyorum. Daha bitmedi. Ben diyeceklerimi bitirmeden buradan çıkmam.
Diyeceğini de o zaman.
Dua edin, burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir memuru olarak bulunuyorum.
Diyelim ki değilsin. Ne olacak? Ha?
Burada ikinizin de cesedini bulamazlardı. Allah'tan 1000 yıllık bir devlet geleneğimiz var. Burada memur değil de vatandaş Halit olsaydım ya kendimi öldürtürdüm ya da seni buradan almadan çıkmazdım.
Güvenlik!
Diyeceklerimi çok nazik bir şekilde aktardığıma inanıyorum. Bir dahaki görüştüğümüzde kahvemizi o zaman içeriz.
Götürün bu adamı buradan.
Sakın! Bir Türk diplomatına dokunmayı düşünüyorsan ayağını yere sağlam bastığından emin olacaksın. Bu hukuksuzluğun bedelini ödeyeceksiniz.